Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm, Emre Çimen ben. Minik traktörümüz geldi. Şimdi bahçeyi sürmeye gideceğiz. Geldik, burada indirdik onu. Şimdi bahçeyi sürmeye doğru gideceğiz. Murat abiyle beraber. Ya bundan bir tane de ben alsam ama arazim yok anasını satayım.
He ya.
Bahçe için de alınmadı.
Arada bir giriş yaparsın ya, bir şey olmaz.
Ama şey gider sürelim milletin bahçesini.
He, olabilir.
Hop, Murat abi al bir yere. Biz geçelim, orada görüşürüz.
Murat abi çay yapıyoruz, hazır. Olacak.
Nasıl çıktı ama? Buradan çıkardık vallahi. Hiç zorlanmadı bile yani. Şimdi arabaya yükleyeceğiz tekrar. Bugün Gümüşhane merkezin ilk karı yağdı. Ha, burada kar yok ama arabaların üzerinde var. Şimdi bir markete gidip oradan gideceğim bahçeye. Gümüşhane merkezin ilk karı yağdı. Şimdi daha iyi bir görüntü. Biz de Eymen'le bahçeye doğru gidiyoruz. Kar da yağdı artık. Kar. Şimdi bizim uşaklar bizi bekliyor değil mi? Sabırsızlıkla. <laughs> Bir kar daha fazla yağmış.
Ne güzel bir görüntü olmuş. Bak buradan da bir şey yürümüş. Şey mi? Tavşan mı ne? Gördün mü? İz var.
Gördüm. Sincap da olabilir.
Olabilir, sincap olabilir ama sanki tavşanın ayaklarına daha çok benziyor. Vay be.
Burası çok güzel olmuş ya.
Aynen. Arabamızı şimdi oraya götürmesek ki orada toprak kayması var. Burada bir yerde bıraksak mı ki acaba? Nasıl yapsak? Kayar mı? İyi bakalım, kayarız belki. Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kurban olam diyor toprağına taşına. Bizimkiler senfoni yapıyor şu an. Havlama senfonisi. Şimdi bunları çıkarıp ilk önce onlarla bir gezeceğim. Hemen geceyi yedirip onlarla bir gezeriz. Şu karda bakalım. Sezar'ın herhalde ilk karı. Tabi Sezar'ın ilk karı.
Aynen.
Bakalım.
Sezar bize kışın bitiminde geldi.
Evet.
Şu an bizimle. Ama o yokuş var ya, yokuştan aşağı çöp poşetiyle kızakla falan.
<laughs> Kayarız. Çitlerimiz hep şey olmuş. Beyazlamış. Uşaklar bizi bekliyor. Geliyoruz.
Sezar'a var ya, bu kar işlemez.
Kedimizin mamasını koymakla başladık. Gel, gel Garfield. Gecenin yemeğini hazırladım. Şimdi gidip geceye verelim. Garfield. Geceler aram oldu bakmalar. Gecede bizi bekliyor. Ey yavrum ey. Paşa, ne haber olmuş? Günaydın. Günaydın. Günaydın, günaydın. Şimdi orada yiye dursun. Biz şurada. Şimdi bunları çıkaralım. Geç bakalım, geç. Geç bakalım. Geç bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Paris oraya kaka yapmıyoruz dışarı. <laughs> Hadi. Haydi bakalım.
Dün bahçeyi sürdürdüğümüz iyi oldu. Bugün kar yağdı çünkü sürülemeyecekti. Demek ki son anda yetiştirdik işi. Biz komando gençlere. Haydi bakalım. Baron sabırsız. Dur. Yavaş yavaş yavaş. Hepiniz çıkacaksınız. Hepiniz. Haydi. Oh.
Baron düz yol gibi gidiyor valla.
Baron. Baron uçanze. Haydi bakalım. Paris nerede? Tabii ki burada. <laughs> Hadi koşun koşun.
Bunlar da karla çok uyuyor rengi.
Sezar'ın mı?
Güzel gözüküyor karla.
Ben Alman kurdu ve Doberman renklerine hastayım. Şey de güzel. Rottweiler'ın rengi de güzel. O da siyah kahve.
Rottweiler'ın şeyle aynı. Alman kurduyla aynı.
Kısa tüy ya. Aynı rengi de kısa tüy. Aferin çocuklarıma. Hadi bakalım gidin gezin. Geliyorum ben de. Hemen izlere bak. Bunlar baronun. İleride köpek var. Baron muhakkak saldırdı. Köpek ağlıyor çünkü. İlerideki. Biraz koştum ama. Bakayım yetişebilir miyim? Bakacağım şimdi. Baron geri geldi. O köpekler de ileriden havlıyorlar. Muhtemelen onları kaçırdı. Bağırıyordular çünkü ağlıyor, ağlama sesi geliyordu. Demek saldırdı bıraktı. Kaçırdı mı artık? Kaçtılar mı? Köpekler ileride. Sadece sesleri geliyor. Bizimkiler döndü. Era!
Aferin oğluma. Hera gel Hera. Gel. Çöz. Sezar büyüyünce baron gibi tam operasyon adamı olacak.
Operasyon adamı.
He. Şey gibi Memati ile Polat.
Memati ile <laughs> Hadi gel.
Biri Memati biri Polat. Gel.
Gel. Sezar. Bak köpekler orada. Ha, Baron geliyor. Hemen dönelim yoksa şey yapacak. Mevzuyu uzatacak o. Baron. Gel Baron. Gel. Biz gidelim, o gelmek zorunda kalsın. Gel.
Ha.
Gel. Hadi Hera.
Onlara mı uyuyor?
Ya gidip dövüşmesin.
Hı. Hı.
Şuranın güzelliğine bak. Eymen. Bahçeye geldik. Eymen şeyi bekliyor. Baronu bekliyor. Baron uzaklaşmadı, geldi. Şimdi yemek sırası için yemek kabları dizildi. 4 tane köpeğimiz var. 4'ünün de yemek kabı dizildi. Yemekleri verilecek. Paris. Kar mı yağdı kızım? Ay seni yerim ben. Güzel bir görüntü. Gelin çocuklar. Hera gel. Gel Hera. Sezar gel. Hadi oğlum. Aferin. Yavaş. Hadi yemek vereceğim size. Hadi. Hadi bakalım. Tilki şurada. Tam olarak şurada. Eymen gördü tilkiyi. Baktım oynuyor orada hakikaten. Nerede bakayım? Şurada. Geziyor. Heh, gidiyor. Vay tilki vay. Eymen gel, o gelir. Baron gelir, gel. Eymen. Herkes yemeğini yiyor. Kedi dahil. Baron hariç. Baron da gelecek şimdi. Şimdi tavukları çıkarayım, onları yemleyelim. Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Gel minnoşum. Gel oğlum gel. O geliyor kendi, gel.
Ben tilkiyi gördüm, onu çekiyor.
Kapıyı kapat, kapıyı aç, aman aç aç kapıyı kapatma. Kapıyı açık bırak, o gelsin. Gel. Hadi gelin bakalım gel.
Hadi yiyin bakalım. Gel. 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 Miau. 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 Miau da miau. Kavga etmeyin. Kavga etmeden yiyin. Cici tavuklar. Bak baronun sesi geldi, zil sesi. Barona iyi ki zil taktım. Bu zil sesinden nerede olduğunu anlayabiliyorum. Gördün mü tavuklarımızı? He? Bunlar bize yumurta veriyor biliyor musun? Hadi indireyim ben seni. Hadi. Bıdır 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 yiyorlar. Miau. Eymen dışarıda. Çocuklarla oynuyor. Baron bana bir iş etti ki. Baron bana bir iş etti ki bu baron var ya, ağzına aneli baron. Ben bu barona ne yapacağım? Sizce ne yapmalıyım? Hakikaten sizce ne yapmalıyım? Söylüyorum şimdi ne yaptığını. Ağzına aneli Baron Efendi bizi mahvetti. Baron Efendi buradan gitti. Bu tarafa hiç geçmiyordu daha önce. Buradan gidiyordu, geziyordu, geliyordu. Kapıyı açık bırakıyordu ama kendi geliyordu. Bu tarafa hiç geçmiyordu. Bugün bu tarafa geçesi tuttu. Neyse bekle bekle gelmedi. Sonra zil sesini duydum ileriden. Gittim orada. Baron gel, baron gel, beni gördükçe iyice kaçıyor. O köprüden çıktı ana yol, ana yoldan o ileride, ta ileride evlerin oraya kadar beni koşturdu. Şu kış günü ciğerim şey yaptı vallahi ya. Ciğerim dağlandı. <laughs> Soğuktan ve kıştan. Telefonu da Eymen'e bıraktım. Aa, çocuk da bana ulaşamıyor. Neyse. Gittim evlerin arasından baron gel, baron gel, baron gel. Gelmiyor, beni gördükçe iyice kaçıyor. Tutacağım ya.
Sonrasında kandırdım onu. Gel işte bak şurada köpek var, kıs kıs mıs kıs falan filan. Tut şunu Baron falan, öyle geldi, yakaladım üçkağıtçıyı. Şimdi korktum da yani bu buradan giderse daha gelir mi gelmez mi, yani şöyle gelir mi gelmez mi? Köpeklerin kızan zamanları da oluyor ya. Daha önce benim başıma geldi, benim Alman kurdum vardı yine. Kızan zamanı şeyle beraber gitti köpeklerle, hatta geldiğinde bir haftanın üzerine gelmişti ve ağır yaralıydı yani. Şimdi aynı durum bunda da olabilir veyahut gider kavga eder vesaire. İleride köpek sürüsü var. Geliyor görüyoruz gibi tehlikeler durum olabilir. İşte güvensen ayrı bir dert, güvenmesen bahçenin içine saldığım zaman da ayrı bir dert. Şimdi bu köpeklerin diğer köpeklerden gerçekten farkını daha önce de söylemiştim. Ama işte Doberman olsun, Alman olsun, Alman kurdu olsun. Bunlar ne yapıyorlar? Seninle beraber kontak kuruyorlar. Sen nereye gidiyorsan onlar oraya geliyorlar. Pak da aynı. Ama işte baron tarzı köpekler işte böyle daha özgür ruhlu olduğu için gidiyorlar. Sizce ne yapmalıyım? Yani bu bahçe, sizce bunu bahçeden çıkarmamak mı lazım? Ya da iple zaten gezdirilebilen bir hayvan değil. Yani ben gezdiremiyorum. Yani beni çekip götürüyor, yoruyor. Ben gezdiremiyorum. İple gezdirmeyi de zaten sevmiyorum. Ya bunu daha çıkarmayacağız buradan ya da bu tehlikeleri göze alacağız. Şimdi düşünün ki gitti, hava karardı, gelmedi. Burada kurt da yer onu yani. Kesin yer yani. %99.9 yer. O yüzden sizce ne yapmalıyız? Bu durumda siz ne yapardınız? Soruyorum size. Şimdi sobayı yaktık. Misafirlerimiz geldi. Babalarımız geldi. Babalar derken benim babam, kayınpederim geldi. Onlarla biraz çay içtik, sohbet ettik. Muhabbet güzel. Onları uğurladık. Murat dayımla Fatih abi buradaydı. Onlarla da sohbet ettik. Şimdi biraz kitap molası vereceğiz Eymen'le birlikte. Ondan sonra hayvanlarımızın akşam yemeğini yedirip oradan gideceğiz. Şimdi kitap molası için Eymen hazır mısın?
Hı hı.
Tamam, hadi bakalım. Sezar kim o? Sezar. Kim o Sezar? Vay sen Sezar. Kim o Sezar? Vay sen. Baronu çıkarmadım akşam yürüyüşü. Şu da.
Bak burada köpek var hadi. Sakin ol.
Sezar kim o? Uuu, Sezar'a saldırıyor.
Verin oğluma verin.
Sezar kim o? Gel gel gel. Çık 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 çık.
Gel gel. Sezar gel. Aşağı inme. Sezar gel.
Aa.
Gel hadi.
Baba bak gel. Gel. Bu var ya çok fena bir köpek ya. Küçük. Kangal tabi. Gerçekten fena, aynı annesi gibi. Psikopat bir şey olur o.
Şimdi akşam yürüyüşüne çıktık. Kitap okumaktan sonra, okuduktan sonra. Ama baron şu an orayı yırtıyor. Yıkıyor hatta. Ama baron çıkarmıyoruz. Şimdi istikamet farklı yöne gidiyoruz. Baronu çıkarmayacağız çünkü baron bizi üzdü bugün. Yani.
Ceza olarak yürüyüşe çıkmıyor.
Tabii. Cezalı pozisyonmuş.
Sen at gibi koşuyorum.
At. Sezar.
Kral Sezar.
Kim o Sezar? Kim o Sezar? Hey yavrum hey. Şöyle bir yürüyelim. Güzel bir yürüyüş yapalım. Kış yürüyüşü. Bu köpekler bir açılırsa var ya hemen o Toros'la <laughs> şey var ya. Vallahi bizimkileri gerçekten çok kötü yerler yani.
Arkalar kötü olur.
Onlar gerçekten psikopat ya.
Yani bize bir şey olmasa bile her ay yerken biz kaçarız belki.
Yok, bize bir şey olmayacağına garanti edebilirim hemen.
<laughs>
Yani öyle bir yaklaşımda bulunamazlar. Bulunursalar da onlar için iyi olmaz. Çünkü kendimizi de korumak durumundayız. Çünkü onlar tehlikeli gerçekten. İnsana da saldıran cinsten köpekle sadece şeylere değil, köpeklere değil, insana da saldırıyorlar. Allah korusun öyle bir durumda başımızı işi açarlar. Ama biz de o zaman gerekeni mecbur yapmak zorunda kalırız. Yani öyle şeylere gerek yok ama mecburiyetten olursa diye. İlk bildiğimiz kaçarız. <laughs> İlk yöntem şu.
Ya kaçarız ya da şuraya atlarız.
İlk yöntem şu: kaçarız ya da yükseğe atlarız. Baktık ki olmuyor. Bizi yiyecekler.
Ağaca tırmanırız.
O zaman bizi yiyecekler. O zaman havaya 3-5 ateş açarız. Uyarırız. Baktık yine olmuyor.
Sezer özel harekat çağırırız.
O zaman Esselatu vesselamu aleyh.
Özel harekat da baron.
Ya. Tabi güzel düşünelim, güzel olsun. Böyle şeylere gerek yok. Buraya da araba gelmiş Eymen.
Burada bir offroad yapılmış.
Eymen offroad da yaptık. Bir daha yapsak offroad. Baron. Şu baronun sesi. Baron daha çok avlasın. Baron buradan gitti. Sonra buradan döndü. Şuradan ana yola çıktı. Ana yoldan şu evlerin oraya gitti. Ta ileride onu zorla yakaladım. Yüreğim şey yaptı vallahi. Soğukta koşmaktan. Bir de ağır vasıtayım.
Maalesef artık sporla ilişkiyi kestikten sonra her yerimiz, ciğerimiz, miğerimiz kapandı.
Artık kullanırsak sen önüme bineceksin, ben arkaya. Kızağa bağlayacağız var ona çekecek mi?
Ha, baron çekecek bizi, doğru. Ama öyle de işte bu. Ne oluyor biliyor musun?
Öyle istediğimiz zaman durdururuz, ayağımızla durdururuz.
Öyle yaptığın zaman da video çekmeyin. <laughs> Video çektin mi?
Niye?
Alıyorlar aşağıya. Vicdansızlar bilmem neler diye. Ya. Yoksa seni çeker baron yani ha.
Öf, köpeğe 100 ton bağlamıyoruz. Bağlayacağım şurada 50 kilo 40 kilo.
İşte. İşte ne bileyim Eymen Paşa.
Hı?
Bilmem. Ben bilmem. Haydi Paris.
Köpekler araba çektiriyorlar da tıkıyor.
Eymen nasıl botların?
Gayet iyi.
Güzel değil mi?
Evet.
Eymen'le bot aldık kendimize.
İkimizin de aynı.
Denedik. İkimizinki de aynı. Hani bu kışın giymek için işte bu durumlarda ama hakikaten çok iyi çıktı yani.
Yani hiç de su geçirmiyor.
Ha, 3-4 saat dışarıda dur. Ayağın yine sıcacık.
Bir tek içi kötü.
İç kötü değil. Ah, iç kötü değil aslında ya.
Çoraplı.
Çorapla evet öyle yapmışlar. Değerli dostlar, bugünkü turu tamamladık. Bugünü kapatıyoruz şimdi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.